Bir konuğumuz var. Ekranda görüyorsunuz Sayın Ahmet Yakut. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş buldum Kerem Bey, merhabalar. Öncelikle depremi yaşayan, hisseden herkese gelmiş geçmiş olsun.
Kesinlikle. Evet, siz deprem konusunda tahminleriniz oluyor ve zaman zaman da sizle çok konuştuk bunları. Öngörüleriniz tutuyor.
Evet.
Şimdi beş onda iki Pütürge merkez üssü. Bu depremle ilgili neler öngörmüştünüz? Ne daha sonrasında bekliyor bizleri?
Ee, Türkiye aslında deprem ülkesi. yedi Nisan e, iki bin yirmi iki akşamı ben yaptım en son canlı yayında saat yirmi ikide yapmıştım ben e, o canlı yayınımı. E, Türkiye'nin doğusu gerçekten hani biraz aktifleşecek demiştim. E, bölge için dört onda iki büyüklüğü çıkarmıştım ama hani beşlik depremlerde hazır olmak gerek, özellikle doğu için e, diye zaten dile getiriyordum haftalardan beri. Çünkü bu sessizlik zaten uzun süreden beri doğunun e, ani yapacağı bir hareketle ortaya çıkaracağı bir ivmeyi zaten bize göstermiş oldu. E, ben bölge için e, hani dört onda ikiyi geçmez dedim ama zaten Pütürge, Sincik e, bölgesi biliyorsunuz Doğan Yol, Sivrice depreminden sonra uzun süreden beri aktif olan bir bölge. E, bu büyüklükte depremleri o bölgede görmemiz gayet normal ve doğal diye şu an için ilk yorumum bu olsun. Şu an için diyeceklerim bu.
Peki Sayın Yakut, az önce yaptığımız bağlantıda özellikle bölgedeki arkadaşımıza sordum. Bazı depremler yer altından yukarı sert bir darbe şeklinde oluyor. Bazıları yatay sallıyor. Daha çok alttan vuran bir darbe şeklinde niteledi arkadaşımız. Buna dair ne söylersiniz?
E, şimdi bölgenin jeolojik karakteristiğine baktığımızda oradan birden çok e, hem Pütürge fayı var, hem e, biliyorsunuz Adıyaman Sincik'e bağlı orada Doğu Anadolu fay zonuyla ilişkili birden çok fay var. Bu fayların karakteristik özelliği var. Doğrultulu atımlı faylar, ters atımlı faylar. E, fayın özellikle diyorum ya, bu şimdi çözümleme odak mekanizmasına baktığımızda zaten e, en doğru e, ivmeyi ya da hareketi orada görmüş olacağız. E, doğrultulu atımlı bir fay ama diyorum ya bölgenin jeolojik karakteristiği açısından hani eğer yüzeye e, yakın ve ters atımlı bir fay ya da yanal atımlı bir fay olduğunu farz edersek e, bu ivmeler ortaya çıkabilir. Hani e, sallamazsa bir an böyle dipten vurdu, e, halk arasında böyle ifadeler oluyor.
Hı hı.
Sanki dipten vurdu bir anda tak diye vurdu geçti e, ifadeleri yer alıyor bu depremlerde.
altı nokta yetmiş iki derinlik altı nokta yetmiş iki kilometre olarak açıklanmış.
Bu da deprem. Evet, e, sığ bir deprem. E, zaten Türkiye'nin e, depremsellik konusunda en azından şöyle söyleyeyim iki ile işte sekiz kilometreye kadar e, olan depremleri en azından sığ depremler olarak e, farz ediyoruz, öyle kabul ediyoruz. E, bu depremlerde de işte böyle farklı çeşitli karakteristik özellikler, yani aşırı sallama ya da dipten bir anda tak diye vurup da e, öyle deprem meydana geldi diye e, söylemler ortaya çıkabiliyor. Gayet normal.
Peki Sayın Yakut, genelde depremler sonrasında tabii ki sizlere bunu soruyoruz. Bu deprem öncü müdür, sonrasında neler yaşanabilir?
E, şimdi öncü, artçı demek, şu an için ana şok demek e, şu an için bence e, gayet e, yanlış olur. Bence yanlış olur. E, ama ve lakin e, biliyorsunuz on dört Mart iki bin yirmi bir günü yine Adıyaman Sincik'te dört nokta altı büyüklüğünde bir deprem oldu. E, bu meydana gelen depremin yaklaşık e, dört ila beş kilometre e, tam doğusunda meydana gelen bir deprem merkez üssü olarak. E, Malatya T G Deresi Pütürge merkezi. E, bu görünüyor ki görünüyor ki e, Sincik bölümü, Pütürge bölümü ister istemez bu gibi büyük depremleri yaşayabilecek, beşlik beş buçukluk depremleri ilerleyen süreçlerde yine yaşayabilecek gibi gösteriyor. E, tabii ki elimizdeki emarelere daha dikkatli bakıp ona göre yorumlama yapmak e, daha sağlıklı ve e, halk açısından da daha iyi e, sonuçlar e, doğurur diye düşünüyorum.
Sayın Yakut, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Tekrar